Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Emanet dizisinden yepyeni muhteşem kamera arkası görüntülerimiz geldi. Emanet dizisinden muhteşem yepyeni özel görüntüleri hemen size de bölüşmekteyim. Neler oluyor arkadaşlar Emanet dizisinden en son fotoğrafları hemen size de sunmaktayım. Yepyeni olay yaratıcı şok fotoğrafları sizlere de bölüşüyorum. Yepyeni görüntüler için kanalıma keşfedip abone olursunuz da sevinirim. Yeni özel fotoğraflarımızı sizlere de sunmaktayım. Olaylı görüntülerimiz geliyor. Yeni fotoğrafları sizlere de sundum. İzlemede kalın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.